Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu gördüğünüz şu kabarcıklı sıralı fıstıklar örgü modeli nasıl örülür onu paylaşmak istiyorum. Bakın bu şekilde yandan bakıldığında da gerçekten çok güzel, yapımı da oldukça kolay bir model. Arkasına da bakalım. Modelimizin arkası da bu şekilde. Bebek ve çocuk örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok güzel battaniyeler örebilirsiniz, bebek battaniyeleri bu modelden. Gerçekten güzel bir model. Bir de bunu angora iple çalıştım. Angora iple de nasıl durur görmeniz için. Angora iple de gerçekten çok güzel oldu. Dediğim gibi yapılışı oldukça kolay bir model. Ve gerçekten çok şirin, çok şık bir model. Şimdi dilerseniz hemen yapımına geçelim birlikte. Şimdi ilmeklerimizi atarak modelimize başlıyoruz. 4 ilmek ve katları olarak ilmek sayılarınızı hesaplayabilirsiniz. En son bütün ilmekler atıldıktan sonra artı 3 ilmek ilave ediyoruz. Bu şekilde 4'ün katları olarak ilmeklerimizi atalım ve en son 3 ilmek ilave ederek ilmek atma işlemimizi tamamlayalım. İlmeklerimi attım bu şekilde. Şimdi örmeye başlayalım. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek ördüm. Dördüncü ilmeği düz örüyorum. Yine 3 ilmek ters. 1, 2, 3. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. Yine 3 ilmek ters örüyorum. 2 ve 3, 1 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. En son kenara 3 ilmeğimiz kalıyor. Onları da örerek sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi çevirelim. Örgümüzün arka tarafında ön yüzde yaptığımızın tam tersini yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın 2 tane düz ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorum. Kenarda 3 tane ilmeğim oldu. Bir tane ters ilmek. 3 ilmek düz.
Bir ilmek ters. Önde ters ördüğümüz ilmeği düz, düz ördüklerimizi ise ters olarak arka yüzde tam aksi işlemi yapıyoruz. Önde 3 ters 1 düz yapmıştık. Arkada da 3 düz 1 ters. Bir ters ördüm. 3 tane düz örerek sıramı tamamladım. Çevirdim. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtik. Ön yüzde de yine sırayı tekrar ediyoruz. 3 tane ters, bir tane düz. 3 ters ve bir düz. Ön yüzdeki ikinci sıramızı da yine 3 ters 1 düz olarak tamamlıyoruz. Çevirdim. Arka yüzde de tekrar aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Bu sefer 3 düz 1 ters olarak örgümüzün arkasında da bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir ters ve 3 düz. Ters, 3 düz. Sıramın sonuna geldim. Örgümüzün arka tarafının görüntüsü bu şekilde. Ön tarafının görüntüsü de bu şekilde. Şimdi bu sırada örgümüzün ön yüzünde fıstıklarımızı yapıyoruz. Öncelikle kenar ilmeğimi aldım ve yanına 2 ilmek ters olarak ördüm yine. Kenarda 3 ilmeğim oldu. İp örgümün arkasında iken bakın buradan sayıyoruz düzleri. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluktan battım ve bir kez buradan bir ilmek çıkardım, uzattım. Şişimin başına bir kez doladım. Bu sefer bir üstten üçüncü boşluktan batarak yine bir ilmek çıkartıyorum ve uzatıyorum. Şişimin başını bir kez doladım yine. Bir üstteki boşluktan bir ilmek daha çıkardım ve uzattım.
Şişimi bir kez doladım ve artık en üstteki boşluktan bir ilmek daha çıkardım ve uzattım. Şişimin başını bir kez doladım. Şimdi ilmeğin kendisini de düz olarak ördüm ve tamamladım. Bakın fıstığımız burada oluştu. Aradaki 3 ilmeği ters örüyoruz. İp yine örgümüzün arkasında iken yine düz olan yere geldik. Bakın fıstığımızı yapacağız. 1, 2, 3, 4. boşluktan batarak öncelikle bir ilmek çıkartıyorum ve uzatıyorum. Şişimin başını bir kez doladım. Bu sefer bir üstteki boşluktan batarak bir ilmek daha çıkartıp uzatıyorum. Şişimin başını yine doladım. Sırayla hep bir üstten ilmek çıkartıyoruz. Şişimin başını doladım. Şimdi en üstteki boşluktan tekrar şişimin başını doladım ve ilmeğin kendisini de örerek ikinci fıstığımı da tamamladım. Aradaki 3 ilmeği ters ördüm. Bir kez daha yapalım birlikte. Bakın düz ilmekleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluktan batarak bir ilmek çekiyoruz ve uzatıyoruz. Şişimizin başını bir kez doluyoruz. Bu sefer üstten bir üstteki boşluktan sırasıyla bütün boşluklardan ilmek alıyoruz. Her ilmeğin arasına da bir kez doluyoruz. Doladım ve en üstteki ilmek boşluğundan bir kez daha dolayıp ilmeğin kendisini örerek tamamlıyorum. Şimdi şunu da yapıp hemen dönelim. Sonuncu fıstığımı da yaptım. Kenardaki ilmeklerimi ikisini ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Sıramızın sonunda örgümüzün görüntüsü bu şekilde. Çevirdim. Şimdi örgümüzün arka tarafındayız. Kenar ilmeğini alarak başlıyoruz. Bakın düz olan ilmekleri yine düz olarak örelim. Kenarda toplam 3 ilmeğimiz oldu. Şimdi bu fıstıkları toplayalım.
Kenara 3 ilmek ördükten sonra bakın ilk burada en son ördüğümüz düz ilmeğimiz. Onunla başlıyoruz. Ve çıkardığımız bütün ilmekleri şişimize alıyoruz. Şuradan takip edebilirsiniz. Şu aradaki 3 tane düz kalana kadar bütün ilmekleri şişime aldım. Ve hepsini birlikte ters olarak ördüm. Ve sıkılaştırdım. Aradaki 3 ilmeği düz, 1, 2, 3. Yine çıkardığım ilmeklerin hepsini topluyorum. Ta ki burada 3 ilmek düzümüz kalana kadar. Bütün ilmekleri birlikte ters olarak ördüm ve sıkılaştırıyorum. Aradaki 3 ilmeği yine düz ördüm. İlmeklerimi toplamaya başladım. 3 ilmek düz kalana kadar. Ve hepsini ters olarak ördüm ve sıkılaştırdım. Örgümüzün arka tarafında fıstıklarımızı bu şekilde topluyoruz. Kenardaki 3 ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Hemen bakalım ne olmuş. Bakın ilk fıstık sıramız bu şekilde tamamlandı. Şimdi yeni sıraya nasıl başlıyoruz onu da görelim. Yine kenara 3 ilmek ters örüyoruz. Tam fıstığın ortasındaki ilmeği düz örüyoruz. 3 ilmek ters. Modele ilk başladığımız sıradayız şu anda. Fıstığın üzerindeki ilmeği düz. 3 ilmek ters. Fıstığımızın üzerindeki ilmeği ise düz. Gerçekten örmesi çok keyifli. Denemenizi tavsiye ederim. Yeni sıramızı da bu şekilde tamamladık. Her iki model arasına 2 sıra ön yüzde, 2 sıra da arka yüzde ilmeklerimizi örüp yeni fıstığımıza başlıyoruz. Şimdi bu aradaki ilk sıraları örüp dönüyorum hemen. 2 sıra ön yüzde, 2 sıra da arka yüzde ilmeklerimi örmeye devam ettim. Şimdi bu sırada tekrar yeni fıstığımızı yapmaya başlıyoruz. Bakalım buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 boşluk olduktan sonra. Kenardaki 3 ilmeğimizi yine ters olarak ördüm. İp örgümün arkasındayken sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Hemen fıstığın üstüne denk geliyor zaten. Buradan batarak ilk ilmeğimizi buradan çekiyoruz. Ve uzatıp.
Bir kez doladım. Bu sefer bir üstündeki ilmek boşluğundan batarak yine ilmeğimi çektim ve uzattım. Bir doladım. Bu sefer bir üstte. Her seferinde bir üste geçiyoruz. Şişimizin başını dolayıp yine bir üstte. En son bir kez daha doladım. İlmeğin kendisini de ördüm ve fıstığımız burada tamamlandı. Aradaki 3 ilmeği ters örerek diğer fıstığımıza geçiyoruz. Şimdi diğerlerini de hemen yapıp dönüyorum. Bakın ikinci fıstık sıramız da bu şekilde tamamlandı. Diğerlerini de alalım hemen. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, yapımı da oldukça kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.